Merhaba arkadaşlar. Bugün hem gruplara girmeyi hem de nasıl bugün Roblox videosu çekeceğiz ilk defa. Arkadaşlar ilk önce şöyle sürüklüyorum. Şurada Shiny Pixels yazıyor. Bu oyunun yapımcısı. Shiny, bir dakika dur lan. Shiny Pixels girmek için buradan daha fazlaya basıyoruz. Buradan gruplara basıyoruz. Ben de birkaç gruba üyeyim burada ödül almak için. Mesela ben Fatih grubuna üyeyim. Bu yanlış bir grup aslında. Ama ben yine de katılmak istedim. Fake olsa da. Oğlum dur lan, benim grup ayar. Lan grup. Lan grup bakamıyor. Şuradaki arama kısmı var. Hemen ona bastığımda buraya Shiny Pixels yazdığımda çıkan burada bir Shiny Pixels var. Şöyle gördüğünüz gibi.
Lale.
Buna basıyorum. Ama bu grup olduğu için şöyle gördüğünüz gibi bakın bu benim oynadığım oyun. Hemen buradan gruba katıl diyorum şuradan. Ve gruba katılım başarılı diyor burada. Ve çıkıyorum. Hemen ben bir YouTuber tacına giriyorum, geliyorum.
Ne ödül veriyor?
Arkadaşlar hemen şimdi
Gel zıplıyorum, gel gel.
Mr. Beast ne veriyor ona da hemen bakacağız. Mr. Beast'in ne verdiğini düşünüyorsunuz bu arada. Hemen şurada Rus soyu.
Ne oldu? Kim geldi?
Ne bileyim oğlum.
Baksana oğlum kapıya.
Bakacağım bir dakika. Hemen şu Mr. Beast'in bir ödüllerine bakayım. Muhtemelen yalan söyleyenler için buna bir şey yapmışlardır. Bu arada bir tane daha videom vardı ama onu yapamadım.
Kaç para veriyor?
Parlak Piksel grubuna üyeyim. Güzel.
Kanka mini kapısını aç.
Evet, ödül olarak 5000 dolar aldım ya. 5000 dolar bayağı da az.
Ben yok ki. Sinemada akşam annemle beraber çalışıyor. Bir tane video izliyor.
Şöyle lazer kapı yapayım. Bir dakika lazer. Benim ilerlemem gitmiş.
Sonra izleyeceğim akşam baba.
Benim ilerlemem gitmiş Doruk.
Nasıl?
Satın al 25.000 para var ya gitti. Lan beni kesiyor Doruk, Doruk, Doruk. Beni kesiyor. Kesen var, imdat. Cinayet var. Ne oldu? Cinayetten kaçamazsın lan.
Aç kapıyı.
Gel lan buraya.
Aç aç kapıyı Kerem, aç kapıyı.
Oğlum benim mekana geldin mi? Hazır mısın?
Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı.
Oğlum bana niye vuruyorsun? İki kişi de alacağız ya. Allahu Ekber. <laughs> Doruk yanlışlıkla sana vuruyor.
Öldür onu.
Ah be.
Kız 2v1 attı.
Adam.
Kız. Ne yapıyorsun oğlum bak. 1v3 atmaya çalışıyor Allah'ın delisi. Oğlum benim telefonum gittiği için bayağı kötü oldu ya.
Deli gibi. Telefon mu?
Telefon gitti oğlum, 25.000 para gitti. 50.000.
Almadın mı sen telefonu?
He?
Almadın mı sen?
Aldım da ilerlemeyi kaydetmedi galiba. Vermedi.
Bazen kaydetmiyor. Kendi kendine kaydediyor oğlum. Genellikle.
O kötü. Dur lan ben kapımı. Aa ben duvar yapayım. Giriyorlar bir şekilde ama. Duvar ikinci kat 25.000. Yuh.
Kanka ben son katı da bitireceğim, bu oyun bitiyor.
He.
Sonra Z'ye geçeriz ya da X'e.
Ha, ZX de iyi.
Ama en iyisi X.
Ben biraz da... Ha, X de bayağı iyi. Onda çünkü sınırsız yapabiliyorsun videoyu. Ama 75.000 abone olmam lazım. Bu arada odamı tanıtayım hemen. Bakın burada yatağım var. Elimde çekicim var birisi gelirse. Burada televizyonum var. Koltuğum, moltuğum. Burada oturmak için arkadaşlarım falan burada ağırlıyorum. Burada saniyede mesela böyle şey yaptığımda böyle 98 diye gidiyor.
Senin evine geldim Enes.
Tamam. Saniyede 100 abone kazanıyorum şu an. Tertemiz 100 abone kazanıyorum.
Aç kapıyı.
Tamam dur açıyorum. Kaç para birikmiş?
Kız sana bir şey yapmıyor kanka. Aç. Kıza aç kapıyı.
Kıza niye açayım?
<laughs>
<laughs> Geberdi.
Çok geri zekalı oldu.
<laughs>
Alamadın mı 25.000 lirayı?
Alacağım. 2000 para birikmesini bekliyorum.
Kaç paran var?
23.500. Aa, alabiliyorum. Tamam. Bak.
Hayır alma.
Niye?
Yükselticileri satın al.
Bir şey olmaz. Ben şu an biraz abone kasayım ya. Böyle bir 70.000 80.000 abone yapayım.
Abone önemli değil şu an, para önemli.
Burada bu oyunu oynayanlar için hızlı kasma taktiği söyleyeceğim. Benim daha telefonum yeni olduğu için. Buraya böyle oturuyorsunuz. Böyle hem telefona tıklıyorsunuz hem bilgisayardan böyle geliyor kendi kendine. Çok güzel kasma taktiğidir. Bunu unutmayın. Hadi arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni bilgisayar yaptım.
Evet kanka, %59'unu tamamlamışım ben daha.
Oo, mansiyonu mu bitirmeyi istiyor direkt?
Mevsimi bitireceğim. Mevsim tacına geçeriz sonra, tamam mı?
Oğlum yok ya. Sonra benim istediğim bu oyuna geçecek.
Yok kanka ya.
Oğlum hep senin istediğini oynuyoruz. Biz ne yapalım yani?
Hadi sonra sonra.
Biz burada... Aa kız kapının önünde bekliyor Allah'ım ya.
Kız bir şey yapmıyor ki oğlum. Saldırmıyor. Bana saldırmadı.
Allah Allah, sana saldırmıyor diye bana mı saldırmayacak? Bekle. Arkadaşlar video bu kadardı. Sağlıcakla kalın.